Bir tane ararken on tane bulduk. Başka var mı sizden dostlarım? Aa, bir tane daha var. Gel buraya. Gel gıdı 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 gıdı. Gel, gel, gel. Sizi arkadaşlarınızın yanına götüreceğim. Kesinlikle bak. Gece oluyor. Ağzıma sıçacaklar benim. Hadi yürüyün. E, eksik yok değil mi? bir, iki, bir dakika. Mikail, Hazret, Kamil, Yasin, Yusuf. Senin adın da Berkey olsun. Berkey. Bak Berkay değil. Berkey olsun senin adın. Evet. Neyse. Devam edelim. Arkadaşlar evimizden çok uzaktayız. Aa, yeni biri geldi. Senin adın ne? Neyse senin adını sonra öğreniriz. Gelin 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 gelin. Gıdı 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 gıdı. Gel gel.
Koyunlar burada ne?
Neyse tamam, sizle uğraşamam şu an. Tavuklarımı terk edemem lütfen. Evimiz neredeydi bizim? Umarım evimizi bulabilirsek evimize gideceğiz az sonra. Aynen evi gördüm, gelin. Bizim ev aynen, gelin. Oğlum gelin evlatlar, gelin gelin gelin. Dağılmayın dağılmayın. Gıdı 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 gel. Oğlum nereye gidiyorsun? Gelin. Hepiniz gelin. Sayım yapacağım tekrar. Bir dakika. Yusuf, Mikail, Hazret, Kamil, Yasin ve Berkey. Evet hepimiz tamız şu an. Aa bir dakika. Senin adını bilmediğimiz dostumuz da burada. Gelelim. Gel gel. Creeper'lar var. Creeper'lara ve başka bir şeye yakalanmadan oraya gitmek zorundayız. Anlaşıldı mı?